Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane takipçimi buldum. Merhaba de. Merhaba. Burayı sevdin mi? Evet, çok sevdim. Manyak, neresini sevdin? Abla beni <laughs> sevdim işte. Neyse. Gel hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Gezmeye. Ne gezmesi ya? Çok sıkıcıdır. Hey, orada mısın? Pilav. Pilav. Lan pilav. Al işte, şaka yapmaya başladık yine. Eskiden de gelmiştin yanıma. Şaka yapmıştım. Bugün de şaka yapıyor gerizekalı. Benim oluşturduğum. Herkesi oluşturdum. Roblox evine yapayım. Ben bu arada o evi ben oluşturdum. Öbür evleri de başkaları oluşturuyor. Eğer bunu yapmam için yüz bin yüz B yüz M K olması lazım. Yani işte o zaman ben size göstereceğim. Motoru buraya koyayım da nazar değmesin. Şuraya evin içine sokacağım. Nasıl olur sence? Mo Ay. Arkadaşlar bir keresinde benim ben bir Robux ev çalmıştım peşinde. Sonra da böyle bir şey olmamıştı. Bir şey görmüştüm. Neyse, arabayı sileyim. Gel gel gel. Takipçim var. Abla geldim. Sen neredeydin? Ya abla hasta bir şey yaptı. Nereye gittin? Tuvalete mi gittin? He, suçtum. Abla suçmayalım mı? He, suçma. Ya niye suçmuyorsun? Ya niye suçmayacaksın? Ya suçacaksın gideceksin işte. <laughs> Lan kız error etti. Kız error etti.
Abla sıçmayalım mı demiş galiba. Yo diyeyim. Yo o. Yo. Yo sıçma yok. Yo sıçma yok. Yo sıçma yok. Ne alaka yazıyor galiba. Neden yazacak? İşte. Ay yanlış yazdık. İşte. Gidiyorum bak. Kız geliyor galiba. Hah, ekleniyor. Alo. Alo. Abla. Ya niye sıçmayalım? <laughs> Bir Nisan. Bok çuvalı abla. Lan öldürürüm seni. Ne dedin sen bana? Bok çuvalı abla dedin. Ya manyak ya. Vallahi gerçekten gerizekalı. Ne biçim takipçilerim var beni ab. Amık falan ak amık selam falan diyorlar, tövbe. Ne biçim harfle yazıyorsunuz? Ben de öyle yazardım ama kendim yazdığımı herkese söyleyeyim. Neyse. Şimdi seni bir yerde bırakacağım. Nerede bırakacağım? Bok çuvalı ablacığım. Dur dur sen. Sen şimdi bok çuvalını görürsün. Lan nereye bırakıyorsun beni? Şimdi seni bırakıp gidiyorum. Bay bay. Lan. Abla ben buradan nasıl kaçacağım? Bilmiyorum, yanına gel hadi oradan, tamam geleyim ya. Araba var mı? Hayır yok. Arabayla gelmeyeceksin. Yavaş şeylerle gel. Ha, yürüyerek mi geleyim? Evet, yürüyemek, yürümek daha yavaş.
Ya da benim baya ayaklarım ağrıyor. Ayaklarıma kurban, ayaklarını öperim. Hem de tövbe bismillah. Lütfen beni böyle getirme. Az kaldı zaten. Gelebilirsin artık buraya. Gelemem abla, nasıl geleyim? Hadi hadi getir. Ya. Seni şu an kamerayla izliyorum. Ama bak. Kendi kamera. Kendi kamera. Kendi kameram Roblox için. Eh mi? Ne oldu? Ehto mu? Lan kaç! Abla ben ehto falan her şeyi biliyorum. Ne? Biz beni öldürmeye çalışıyor. İkizler geldi benim yanımda. Bunlar kim? İkiz. Lan! Bir Hitler geldi. White gelmiş. Abla ben bisikletle gelsem. Gel gel bisikletle gel. Eyvah. Eyvah abla geliyor. Geliyor geliyor geliyor. İşte. İşte. White. Gelemez ki, gelemez ki. White gelemez ki. Ondan onda, sonunda on. Abla geliyor. Abla geldim. Gel oy. Abi. Yoruldum. Bak seni geliyor oraya. Bak çuvalı. Onu demeden önce koymazsın. Kabul etsen bir. O yüzden oraya bir yere gidelim. Gezmeye gidelim. Oraya götüreceğim seni ama. Başka bir böyle orada e, suları yani sulayalım. Orada inek de var ya. Tamam. Olur, kabul ediyorum. Bak sen git. Gel, gel koçum. Peki. Gel bakalım. Sen niye böyle eğiliyorsun? Abla eğilmem lazım. Eğilmek lazım değil mi? Yok, eğilmek yok. Demiştim. Abla tuvaletini yapmak yok dememiş miydin sen? Yok, onu demiştim. E niye bunu da diyorsun? İkisini de diyeceğim. Ne alaka abla? Abla videoyu kapatır mısın iki dakika? Dur arkadaşlar bana laf söyleyeceğim. Kapattım. Kapattın değil mi? Hı. Ne oldu? Bok çuvalı.